Merhaba arkadaşlar. 26 Mart Pazar Gulfstream Park 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 1 numara tekimiz. Birinci ayakta 1 tekimiz. İkinci ayak 1, 2, 3, 4, 8, 7. İkinci ayak 1, 2, 3, 4, 8, 7. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 6, 4, 8, 3, 2, 1, 5, 7. Üçüncü ayak 6, 4, 8, 3, 2, 1, 5, 7. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3 numara tekimiz. Birinci ayakta 3 tekimiz. İkinci ayak 2, 3, 4, 5, 8, 1, 7, 9. İkinci ayak 2, 3, 4, 5, 8, 1, 7, 9. Üçüncü ayak 7, 1, 5, 9, 6, 4. Üçüncü ayak 7, 1, 5, 9, 6, 4. Dördüncü ayak 8, 9, 3, 2, 4, 7, 10. Dördüncü ayak 8, 9, 3, 2, 4, 7, 10. Beşinci ayak 4 numara tekimiz. Beşinci ayakta 4 tekimiz. Son ayak 2, 1, 4, 9, 7, 8, 6. Son ayak 2, 1, 4, 9, 7, 8, 6. Gulfstream Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.